Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün kimin evindeyiz Bahar Banu Alya? Evet, Esmaların evindeyiz ve bugün çok eğleneceğimiz bir oyun olan Twister oyunu oynayacağız. Bakalım neler olacak? Kim kazanacak? Kim kaybedecek? İlk turu kim yapmak istiyor?
Ben.
Tamam. Esma ve Bahar yapsın, Banu Alya. Sonra anneciğim yenenle de sen oyna, olur mu? Şimdi arkadaşlar, şimdi şöyle bir çarkı felek tarzı bir şeyimiz var. Şimdi bunu Bahar için çeviriyorum. Aa, pas. Bahar'cığım sana pas geldi. Esma şimdi senin için çeviriyorum, tamam mı? Bahar'a pas geldi çünkü Bahar şu anda oynayamıyor. Çevirelim bakalım Esma'ya ne gelecek.
Çok iyi.
Esma'cığım sol ayak yeşil.
Sol ayak yeşil.
Oo, çok ileri attı ayağını. Esma bir an önce bitirmek istiyor herhalde. Ama Esma ya sağ ayakta sarı çıkarsa ne yapacaksın? Biraz zorlanacaksın. Ha? İstediğin yere basabiliyor musun bunda?
Hayır.
Sen niye o zaman o kadar öne geldin?
Aa, dur. Öyle.
Mesela şimdi yeşil dedim, birincisine mi basmak zorundasın yoksa istediğin herhangi birine mi basabiliyorsun?
İstediğim herhangi biri.
Tamam. Şimdi de Bahar için çeviriyorum arkadaşlar. Bakalım Bahar ne gelecek? Bahar sağ el sarı anneciğim. Sağ el sarı. Evet hadi.
Düşerse kaybederim.
Oo. Evet, düşersen kaybedersin. Şimdi Esma için çeviriyorum arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Sağ el yeşil Esma'cığım.
Sağ el yeşil. Ay!
Aa, Esma düştün ya.
Olamaz. Ay. Çok acıdı.
İyi misin?
İyi mi?
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sana ben o yüzden dedim ayağını çok ileri attın diye.
Evet ya.
Bakın böyle durumlarda risk almayın. Mesela yeşil dedim ya, ikinciye ya da en fazla üçüncüye basın. Eliniz mesela oraya gelmesi gerekiyordu. Sarıya ya da pembeye gelmesi gerekirken ne yapacaktın? Mecbur düştün. Bahar kalk anneciğim, bu turun yeneni sen oldun zaten Esma eğlendiği için. Şimdi Bahar ve Banu Ali oynayacak. İlk önce kimin için çevireyim?
Ben.
Banu Ali için çeviriyorum çünkü Banu Ali hiç oynamadı. Çevirelim bakalım ne gelecek. Banu Ali sağ ayak sarı anneciğim.
Sağ ayak bu mu?
Evet.
Hayır. Sağ ayak öbürü.
Sağ ayak öbür anneciğim. Ay bana göre sol, sana göre. Evet bas. Tamam. Şimdi Bahar'a çeviriyorum arkadaşlar. Bahar sağ el mavi anneciğim.
Bu mu?
Evet. Bahar çok ileri yaptın ya. İkinciye yapsaydın keşke. Şimdi Banu Ali'ye çeviriyorum.
Aa, T geldi. Bu T ne demek ya?
Sen kaybettin demek.
Aa, Banu Alya kaybetmişsin anneciğim.
Yani ben çevireceğim onu.
Hayır, tamam, sen en geriye git. Sen baştan başlayacaksın. Öyle yapalım madem. Banu Alya'yı diskalifiye etmeyelim çünkü Banu Alya çok üzülür. Şimdi Bahar için çeviriyorum arkadaşlar. Bulut geldi. Bulut ne demek Esma'cığım?
Bulut arkasına bakın. Arkasında herhangi bir şey seçebilirsin demek.
Tamam o zaman sağ el sarı, sonra sırtını kaşı. Bahar, sağ el sarı. <laughs> Bahar nasıl yapacaksın sağ eli? Sağ el sarı, sırtını kaşıyamıyorsun Bahar. Sen elendin.
Sağ el sarı sırtına kaçıyor.
<laughs> Bahar anneciğim iki elinde bir tane yuvarlağın içindeydi, o yüzden sen de kaybettin. Kim kazandı bu durumda?
Anne bir daha oynayalım. Banu kazandı.
Üçünüz aynı anda oynayabilir misiniz?
Evet.
Deneyelim mi?
Bence çok zor olur. Birbirimize girelim.
Tamam o zaman şöyle yapalım. Şunu tam ortalayalım. Şimdi ben bu çarkıfeleğe göre ilerlemeyeyim. Çünkü üçünüzün de oynamasını istiyorum aynı anda. Şimdi herkes bir bölgede dursun. Bahar tamam. Hayır. Herkes geri gitsin. Şimdi ben ne söylersem onu yapacaksınız, tamam mı? Esma, sağ ayak mavi.
Sağ ayak mavi.
Birincisinde aferin Esma, iyi yaptın. Bahar, sol ayak pembe.
Hayır sağ.
Diğer ayağın anneciğim, diğer ayak. Banu Alya, sağ ayak sarı.
Bu mu? Hı.
Evet. Sıra Esma'da. Esma'cığım sağ el yeşil.
Sağ el yeşil. Ay çok zor.
Yapacak bir şeyimiz yok.
Elim kırılacak. Allah! Düşeceğim şimdi.
Dikkat et Esma ya. Esma yine yenildin. Ne yapıyorsun ya? Halbuki sen bu oyunda tecrübeliydin. Niye böyle oldu?
Hadi. Bilmiyorum, şans işte.
Tamam hadi sen geç, sen elendin. Bahar'cığım sağ el yeşil.
Sağ el. Bu mu? Sağ el.
O
Ay sağ el öbürü.
diğer anneciğim. Evet hadi yeşil. Tamam. <laughs> Banu Alya.
Bahar düş desek düşecek şimdi.
Banu Alya. Sen istediğin elini al. Pembe. İstediğin bir elini pembeye dokun.
İstediğim herhangi bir.
Tamam Bahar'cığım. Diğer ayağın pembe.
Diğeri pembe. Dur. Öne doğru getir onu.
Aferin Bahar'a. Arkadaşlar çok zor bir şey yaptı. Sıra Banu Alya'da. Banu Alya diğer elin sarı. Diğer el sarı Banu Alya.
Bahar, diğer elin yeşil.
Verme.
Evet.
Şuraya oraya çok tehlikeliydi.
Bahar, Banu Alya. Sol el pembe. Ha, sol elin pembe değil mi zaten?
Hayır. Ah, şurada sağ olsun.
Tamam, sağ elini pembeye geçir Banu Alya.
Ama burada sarıydı.
Tamam, diğer pembeye geçir bak Bahar'ın bir öndeki de. Oraya niye gidiyorsun kızım? İlerlemeniz lazım. Buradan bitirmeniz lazım oyunu.
Hadi.
Bahar, istediğin bir elin pembe. Banu Alya, istediğin bir elin sarı. Bahar, istediğin bir elin yeşil.
Anne benim bardağım duruyor.
<laughs> Banu Alya, onu da istediğin bir yere koy anneciğim, düşme. Banu Alya, istediğin bir elin pembe. Bahar, istediğin bir ayağın yeşil. Aferin <laughs> Bahar. Bitecek herhalde.
Bahar duruyor.
Bir şey söyleyeceğim. Bu oyunda nasıl kazanacaklar?
Bence ikisi de beraber olsun.
Bence de kızlar kalkın, düşeceksiniz ama.
Hayır.
Banu Alya, diğer ayağın pembe.
Hayır. Bahar örümcek gibi duruyor şu an.
<laughs> Bahar, evet bakayım arkadaşlar. <laughs> Örümcek gibi duruyor aynı. Bahar, hadi tamam, istediğin bir elini dışarı at artık.
Ben de
Kazanan sen ol bari. Evet, ilerle. Gel. Tamam artık.
saydı bence asla.
Tamam, bitti artık oyun. Bahar kazandı. En son düştü. Ne oldu? Tamam, Banu Alya kazandı. Bahar, Banu Alya kazansın mı?
Hayır.
Ne olur anneciğim, ağlıyor.
Hayır. Ben kazandım.
Lütfen. Esma da ben kazandım. Tamam, üçünüz de kazandınız. Tamam. Ama birinci Banu Alya oldu. Gel anneciğim. Tamam, birinci sensin. Büyük ödülün sahibi Banu Alya oldu. Hadi bir arkadaşlarımıza bay bay yapalım.
Bye bye arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Videoyu like atmayı, abone olmayı, zil açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Yeni bir videoda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar. Bay bay. Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar biz bugün bir doğum günü partisine davetliyiz. Ama bu kimin doğum günü? Ünlü bir YouTuber'ın doğum gününe gidiyoruz arkadaşlar. Birçoğunuzun izlediği, çok sevdiği Esma Oyun TV'ye gidiyoruz. Tabii ki biz Esma Oyun TV'nin, yani Esma'nın doğum günü için çok güzel bir elbise aldık.
7 yaşına girdim.
Evet, Esma da 7 yaşına girdi.
Ben çoktan girdim.
Bahar gibi. Evet arkadaşlar, Esma'nın annesiyle görüştüm ben. Dedi ki Esma kostümlerden çok hoşlanıyor dedi. Çok seviyor dedi. Ve biz de ona çok güzel bir kostüm aldık.
Evet.
Şimdi o kostümü güzelce hediye paketi yapacağız. Şöyle bir karton buldum. Bunun daha büyüğünü bulamadım arkadaşlar ama bunun içine sığdırmaya çalışacağız artık.
Bunun mu?
İlk önce buna koyalım. Esma çok merak etsin. Bunu da içine koyalım anneciğim. Esma bundan çıkarttıktan sonra bunu da açsın, iyice meraklansın.
Ha, açıyorum.
Arkadaşlar şöyle çok güzel bir elbise aldık. Bunu Esma zaten o da kendi videosunda açacak.
Anne, hani biz ilk önce bunu buraya koyacağız ya, bunu da buraya koyacağız ya.
Evet. Evet, sıkıştırmaya çalışacağız artık.
Esma Sanacak ki aa bunun içinde galiba küçük bir şey var.
Evet, küçücük bir şey var sancak ama çok büyük bir kostümü var.
Evet.
Şöyle bir şapkası da var değil mi kızlar? Takın bakalım. Aa, Bahar'a bakın. Yüzü gözükmüyor neredeyse. Tamam neyse. Koyalım hadi. Hemen bunları şu hediye paketi içine koyalım.
Hadi hadi şunu açayım mı?
Sonra da buna koyalım. Çünkü daha sizin hazırlanmanız lazım.
Aa evet. Anne şunu açayım mı?
Yarım saat sonra Esma'nın doğum günü başlıyor. Dur anneciğim, ilk önce koyalım, ondan sonra onu açacağız.
Şunu açayım mı?
Anneciğim tamam.
Arkadaşlar bunu şunu.
Şimdi şurayı da aç bakalım.
Tamam.
Çok dikkatli bir şekilde yapıştırmamız lazım anneciğim. Tamam sen onu aç.
Al anne.
Ben bunu güzel bir şekilde yapıştırayım, tamam mı? Çünkü sen yapıştıramayabilirsin.
Anne bu.
Şimdi burası bak. Aa, yapışkan oldu, gördün mü?
Aha.
Evet arkadaşlar, hediye paketimiz hazır. Şimdi içine aç bakalım.
Ya bu küçücük şey.
Hediye paketimiz arkadaşlar böyle hazırlandı. Şimdi tabii ki sıra Bahar ve Banu Alya'da.
İlk defa.
Kızlar bir şey söyleyeceğim. Size en sevdiğiniz Barbie kostümlerinizi getireyim mi? Zaten çok seviyorsunuz onları.
Anne bana hani böyle en son yeni kıyafet almıştınız ya.
Evet ama anneciğim o çok yerlerde sürünüyor. Şimdi giderken biraz zorlanırız.
Aa evet.
O yüzden Barbie kıyafetleriniz birazcık daha kısa olduğu için onlarla gitmeyi tercih ettik. O zaman bekleyin burada. Barbie kostümleriniz gelsin. İşte Barbie kostümleriniz burada. Alın bakalım kostümlerinizi.
Şu benim.
Hemen giyin. Sonra saçlarınızı yapacağız kızlar daha. Makyaj yapacak mıyız ya?
Evet.
Makyaj yapalım. O zaman çok işimiz var. Geç kalmamamız lazım. Hadi çıkartın.
Anne ben de bütünüm. En öndeki kimin?
Çek anneciğim onu. Allah.
Ay.
Bahar'cığım bu senin anneciğim.
Tamam.
Şu da Banu Alya'nın. Hadi hemen üstünüzü çıkartın ve Barbie kostümlerinizi giyin. Bir an önce hazırlanıp çıkalım. Kızlar çok güzel oldunuz. Şimdi sıra saçlarımızda. Size çok güzel tokalarım var.
Ben.
Bayılacaksınız o tokalara.
Anne yeni mi aldın?
Evet, bir kısmını yeni aldım. Bir kısmı zaten vardı. Siz çok beğenmiştiniz. O yüzden onlardan ikinize de eşit miktarda olsun diye.
Aa ben biliyordum.
Evet, onlardan bir tane daha aldım. Burada bekleyin, hemen tokaları, tarağınızı alıp geliyorum. Sonra saçlarınızı da çok güzel yapıyorum kızlar. Evet, ilk önce Bahar'ın saçlarını yapıyoruz. Bahar anneciğim, tokalarını çıkart.
Ay ben şurada telefon
Tamam, sen orada keyfin keyif yap. Evet, bakalım Bahar'ın saçları arkadaşlar nasıl olacak?
Anne.
Bahar'cığım dönebilirsin. Wow arkadaşlar, Bahar'ın saçları nasıl olmuş sizce? Yorumlara yazabilirsiniz. Banu Alya'cığım gel bakalım, sıra sende. Şimdi seni prenses yapma zamanı. Otur anneciğim, otur hadi. Arkadaşlar Banu Alya da hazır. İşte benim prenses kızlarım. Ya ne kadar güzel olduğunuzun farkında mısınız?
Farkındayız. Farkındayız.
Ay Esma sizi görünce çok sevinecek ve çok beğenecek bence.
Evet, ilk defa.
Evet. Kızlar şimdi makyaj yapma zamanı. Makyajsız doğum günü partisine gidemez çünkü Bahar ve Banu Alya, değil mi? Siz oturun, ben makyaj malzemelerini getireyim. Artık bir an önce makyajımızı da yapıp çıkmamız lazım. Yoksa çok geç kalacağız ya. Makyaj malzemeleri de geldi kızlar. İlk önce hanginizin makyajını yapayım ben?
Benim.
Tamam.
Benim. Ay benim.
Ya lütfen kızlar.
Benim. Benim. Benim.
O zaman Banu Alya büyükten başlayalım mı?
Oturdum.
Olur mu? İlk önce Bahar'ın makyajını yapalım, sonra da senin makyajını. İlk önce bu dudak nemlendiricimizden başlayalım.
Ruj mu?
Yani bir nevi ruj sayılır ama dudak nemlendiricisi.
Anne dişi.
Ay Bahar çok güzel parlıyor. Mis gibi de kokuyor bu ya.
Yani dişi değil. Ya.
Ama sen iyi yaparsan ben nasıl değdirmeyeyim dişine? Banu Alya sen de hemen ablanın yanına otur. Aynı anda sana da yapayım makyajı.
Tamam. Çünkü geç kaldık.
Evet geç kaldık ya. Tüh. Arkadaşlar yine geç kalacağız. Şöyle anneciğime kafanı koyabilirsin.
Aldık.
Azıcık ağzını aç.
Ay ben de allığımızı hazırlıyorum.
Ama anneciğim azıcık ağzını açsana. Bana bak. Banu Alya nasıl kokuyor? Çok güzel değil mi?
Ay ben de allığımızı hazırladım.
Şöyle şöyle yap. Evet çok güzel oldu arkadaşlar. Banu Alya bir yandan da yiyor.
Al anne. Ben allığımızı hazırladım.
Hangi renk yaptın anneciğim?
Pembe.
Pembe mi? Dur biraz aç azıcık da.
Ha, açayım mı?
Şöyle gel bakalım.
Ha.
Arkadaşlar bugün Bahar pembeye boğuldu resmen.
Boğuldun mu?
Evet yani her şeyi pembe kullandı bol bol. Saçları pembe, yanakları pembe.
Ama çorabım değil.
Gözlerinin üstüne başka bir renk sürelim. Çünkü her şeyin pembe olmasın.
Mavi.
Ben baktım.
Bence mor sürelim. Gözlüğünü çıkart, mor sürelim. Çünkü bunun moru çok güzeldi.
Üstüne de mavi. Ay sarı. Ya da
Tamam.
Anne ben de şöyle yapayım.
mavi.
Ablam bir gözünde sen morsun.
Kapat bakalım gözlerini.
Ondan sonra hemen bir gözüme de benim sür.
Anne. Anne yeter.
Sonra ablamın
Yeter.
Tamam.
gözünde pembe.
Öbür gözüme pembe.
Dur ilk önce morları sürelim altlara. Kapat bakalım şu diğer gözüne de.
Atları hayır. Oraya silme.
Anne ben kendi anlığımı yapıyorum.
Tamam.
Anne
Şimdi üstüne
Pembe olacak.
üstüne mavi.
mavi.
Anne ben...
Banu Alya'cığım bekle anneciğim ya. Of yetişemiyorum ki size. Ay çok güzel oldu gerçekten.
Anne şuraya da ben varım hadi.
Tamam anneciğim ablanın bitmek üzere. Hemen kapat gözünü, sıra sana geliyor. Anneciğim öyle yaparsan olur mu hiç? Tamam gözlüğünü takabilirsin. Sen hazırsın artık. Sen kalk bakalım oradan. Banu Alya hemen gel.
Mor mor oldun abla.
Banu Alya senin yanaklarına hangi renk allık sürelim?
Pembiş benim de.
Sen de pembiş istiyorsun, tamam.
Pembe. Bana pembe çiçeği.
Bir arkadaşım demiş ki pembüş değil pembe diyor. Ama arkadaşlar Banu Alya pembe rengi çok sevdiği için ona öyle bir kısaltma mı diyeyim, böyle tatlılık eki gibi bir şey getirdi. Çünkü Banu Alya tam bir pembüş hastası. Şimdi gözlerinin üstüne de ne yapalım?
Bence mor yap bana.
Mor ve pembe.
Mor ve pembe mi?
O da mı pembe arkadaşlar? Pembeden benim kızlarım kesinlikle vazgeçmiyor.
Ya da sarı.
Kapat gözünü. Tamam kapat gözlerini.
Sayı. Sayı sayı.
Ay mor ne kadar güzel ya.
Oo evet.
Dur şu gözüne de sürelim.
Ay benimkinde de şey yaptın mı?
Dur olmadı.
Canlandırdın mı?
Evet. Kapat anneciğim gözünü. Azıcık şöyle yaslan.
Bana seni öpeyim mi koca dudaklarımla?
Hayır.
Hayır hayır hayır. Üstüne de sarı.